Antalya yalnızca muhteşem denizi, görkemli dağları ve tarihe tanıklık eden antik kentleriyle değil, topraklarında yetişen sebze ve meyvelerin tadı ve denizinin sunduğu bolluk ile de bir medeniyet beşiğidir. Tarımın başkenti olarak ülkemizin örtü altı tarımının yarısını karşılayan Antalya'mız, yerel mahsulleri, eşsiz lezzetleri, zengin gastronomisi ve tescil edilmiş 18 coğrafi işaretli ürünleriyle turizmin, tarımın ve ekonomimiz için çok ciddi bir değer yarattığını buradan ifade etmek istiyorum. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in bu şehri kültür, sanat ve festival şehri haline getirme vizyonunda olduğu gibi bizler de üzerimize düşen bu görevi layıkıyla yapmak ve ileriye taşımak için mücadele ediyoruz. Bugün burada vermek istediğimiz mesaj nettir. Antalya sadece Türkiye'nin değil, dünyanın gastronomi başkenti olmaya aday olan kadim bir şehridir.
Türkiye dışından senelik yaklaşık 17 milyon misafir geliyor. Türkiye'nin misafir odası Antalya'dır. Biz misafirimize odamızı açarız, kalbimizi açarız. Ayrıca soframızı da açarız. Şimdi Türkiye'nin misafir odasında Türkiye'nin sofrasını kuruyoruz.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sea una arena, sea dama. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora. Just looking at sunrise.